Şimdi Wolf Karavan'dan Murat Bey bize ürününü anlatsın. Biz de ürün hakkında bilgiler alalım. Şimdi merhabalar.
Evet. Merhaba.
Burada offroad vari çekme karavandan çok offroadçuların kullanabileceği, pick-up'larıyla çekeceği bir karavan görüyoruz.
Offroad, evet. Aynen öyle. Evet.
Sizin ürününüzün özellikleri nedir? Diğer firmalardan ayıran etkenler nelerdir?
Şimdi bizim karavanımızın özelliği gördüğünüz gibi yarı offroad diye geçer.
Evet.
Bizim en büyük özelliğimiz diğer offroad karavanlardan ayrı yanı bizim mutfak bölümümüzü hem içeriden
Evet.
ve hem dışarıdan kullanabiliyoruz.
Mesela dışarıdan şu kapağı açtık.
Dışarıdan mesela kullanacağımız zaman burayı açtık, yerleştik kamp alanına ve aradaki perdeyi kapatıp buradan mutfağı istediğimiz gibi kullanıp içeriye koku gitmesini engelleyebiliyoruz.
Hava sıcak. Evet. Tamamdır. Bu perdeyi kapatmamızın amacı buradaki buharın ve kokunun içeriye sinmemesi.
Yani içeriye gitmesi sinmemesi.
Evet.
Oldu ki diyelim ki hava çok bozuk, yağışlı.
Evet.
Burayı kapatıyoruz.
Tamamdır.
Karavanın içine giriyoruz sonuçta konaklayacağımız.
Doğru.
Canımız bir çay demleyeceğiz. Bu sefer şimdi diğer karavanlarda ya yandan çıkmadır dışarıda ama hava bozuk.
Evet. Ya da içeride sabit.
Bu sefer ne yapabiliyoruz? Dışarı çıkamıyoruz. Ama bizim karavanımızda içeriden de ocağımızı, dolabımızı, mutfağımızı her türlü kullanabiliyoruz.
Opsiyonel bir şekilde sunmuşsunuz kullanıcılara.
Evet, evet.
Burada bir barbekümüz mü var?
Bu da yine evet dış barbekümüz var. Burada yardımcı sehpalarımız var.
Çok güzel.
Hem burada kullanabiliyoruz.
Tamamdır.
Aynı şekilde burada da kullanabiliyoruz.
Ha, güzel. Yeri değiştirilebiliyor konuma göre.
Tabii isterseniz burada da kullanabiliyoruz ortamda.
Burada paletlerimiz var. Bir tane küreğimiz var.
Evet, burada mole panellerimiz var. Aksesuarlarımızı takabiliyoruz.
Evet.
Her şeyimizi takabiliyoruz.
Bakın.
Camlarımız yine galvaniz camı, sineklik ve gölgelik mevcut.
Evet, şuradan çektiğimiz zaman şöyle sinekliklerimiz ve yukarıdan çektiğimiz zaman gölgeliğimiz var.
Evet, mesela sineklik, yukarısında çektiğimiz zaman da gölgelik olarak şey yapabiliyoruz.
Peki dışarıdaki yalıtım sistemi, bu kullanmış olduğunuz malzeme nedir?
Bizim ürünümüz 1.2 milim galvaniz sacdandır ürünümüz.
Galiba sacdan. Perçinli mi bunlar, vidalı mı?
Tabii perçinlidir.
Hepsi perçinli değil mi?
Yani montaj perçinlidir.
Evet. Yukarıya açılan bir kanatlı kapı sistemimiz mevcut.
Evet, bu çift taraflıdır. Bunun amacı da şudur. Ufak bir çocuğumuz var diyelim ki çocuk karavanın içinde hani girip çıkması şey olmasın diye yani yarım balkon gibi düşünelim.
Evet. Ha, çok güzel. Evet, evet, evet.
Yani çocuk içeride şey yapmasın diye.
Doğru.
O amaçla hem havalandırma amaçlı işte.
Evet.
Bir de karavanımızın içinde yani döşemeyle metalin arasında 13 milim kalınlığında izolasyon malzememiz var.
Tamam.
Yani bu karavanlarda nasıl diyeyim damlama falan diyor ya, onu yapmıyor kesinlikle.
Evet, evet, evet. Peki bu içeride kullanmış olduğunuz elektrik sistemi ve ısıtma sistemleri nelerdir?
Şimdi bu tabii opsiyonel olduğu için yani atıyorum bizim paketimizde 100-200 amper jel akü, 205 wattlık çift monokristal güneş paneli, işte 500 wattlık invertörümüz, 30 amperlik MPPT'miz mevcut.
Evet. Jel akümüz, güneş panelimiz, MPPT'niz var.
Ortam ısıtıcı olaraktan isterseniz Eberspächer, yalnız bak şey değil, orijinal Alman malı Eberspächer kullanıyoruz.
Alman malı, evet, evet. Tamam.
Ortam ısıtıcı olaraktan da Eberspächer kullanıyoruz. Ama yok biz sıcak su da istiyoruz diyorsanız Eberspächer yine hem ortam ısıtıcı hem sıcak su kombini olan modeli var.
Su ısıtıcısı. Ha, çok güzel, evet.
Onu kullanıyoruz. İsteğe göre gazlı ısıtıcı da kullanabiliyoruz.
Tamam, dıştan tüp takarak vesaire değil mi?
Tabii ya zaten aygazımızda, mutfağımızda tüpümüz, aygazımız var.
Evet, var.
Ön tarafımızda bizim böyle burada bir tüp bölümümüz var.
Saklama yeri var.
Tabii. Tüp bölümümüz var buradan.
Çok güzel.
O şekilde burada yine eşyalarınızı koyabiliyorsunuz, şey yapabiliyorsunuz.
Bir gözümüz var. Şurada bir ön camımız var. Bu cam açılabiliyor mu?
Yok, açılmıyor.
Açılmıyor.
Burası da yine yani alet edevat asmak için o amaçla.
Ha, güzel. Evet, evet, evet.
Hem görsel.
Peki üzerinde bunu ayıran, muadillerinden ayıran bir pop-up tavanımız var. Bu hidrolik bir şekilde mi açılıyor yoksa elle mi açılıyor?
Tabii açılıyor pop-up. Hayır, manuel.
Manuel açılıyor.
Manuel elle açılıyor.
Tamam. Geldik şasiye. Şasi çok sorulan sorulardan bir tanesi.
Evet. Doğrudur.
Akıllarda hep bir soru işaretidir.
Evet.
Sağlam mı değil mi? Siz şasiyi kendiniz mi yapıyorsunuz? Neyle üretiyorsunuz?
Biz şaseyi kendimiz yapıyoruz. Öyle bir belgemiz var. Bu zaten Türkiye'de 6 tane firma var. Şase imalatı yapabilen.
Şasi üreten. Evet.
Bunlardan biri de biziz.
Biziz.
Ha, piyasaya da ayrıyeten şase yapmıyoruz. Biz sadece kendimize yapıyoruz.
Kendiniz üretiyorsunuz. Anladım.
Evet. Şasenin haricinde kullandığımız ürünler Alko.
Fren sistemleri.
Evet. Kaplin sistemimiz Alko'yu kullanıyoruz.
Tamam.
Krot kullanıyoruz. Yine dingilimiz torsiyonlu Alko, isterseniz bağımsız süspansiyon düşünürseniz Krot olaraktan da kullanabiliyoruz.
Koyabiliyorsunuz. Aa.
Onlar sizin isteğinize göre değişiyor.
Peki bu araçlara mover takılıyor mu?
Takılıyor.
Mover da takılıyor.
Hiçbir problem yok.
Sizde var mı?
Tabii isteyen olursa takıyoruz.
İsteyen oluyor mu? Başlangıç fiyatınız, fuar fiyatınız var mı? Ya da size bir yerden ulaşabiliyorlar mı fiyat sormak için?
Bize şöyle diyeyim, bizim başlangıç fiyatımız 450 bin liradan başlıyor. Donanımına göre yani en fullü 600 bin lira civarında mal oluyor.
Bilmiyorum. Üzerinde güneş panelleri mevcut. Tamam mı?
Tabii güneş televizyonu, işte sıcak su, ortam ısıtıcısı hepsi içinde.
Evet. Hepsini güneş paneliyle halledebiliyoruz.
Tabii.
Tamamdır. Burada bir benzin depomuz var.
Yine evet, burada iki tane depomuz var. Karavanın diğer tarafında da var.
Evet.
Biz şu an bunda dizel ısıtıcı kullandığımız için bunun bir tanesini dizel ısıtıcı, diğeri de su veyahut da yedek yine de dizel amaçlı kullanabiliyorsunuz.
Doğru. Webasto. Dizel ısıtıcı için. Diğerinde su amaçlı. Evet. Doğru. Şimdi bu ürünün bir Dezavantajı 750 kilo üzeri olması.
Üzeri olması.
Herkes tarafından tercih edilmez aslında. İnsanlar çoğunlukla işte bir yere gideyim, çekim hemen konaklayayım diye düşünüyorlar.
Evet.
Bunları biraz O2 belgeli, muayenesi olduğu için off-road yapanlar, pick-up'ları olan ve SUV arabaları olanlar daha çok tercih ediyorlar.
Daha çok tercih ediyor, evet.
Yani bu biraz da böyle 40 yaş üzeri, 45 yaş üzeri aralıklarla aslında daha çok genç, doğayı seven, hayvanları seven böyle insanlar tercih ediyor aslında.
Yani. Evet. Evet.
Bir yaban hayatına gidip, bir avcılığa falan gidip.
Aynen, aynen, aynen.
Yani sahilde bunu çekseniz biraz insanlar aslında ilgi çekici olur ama biraz da şey yaparlar. Bu neymiş derler.
Tabii onun etkisi var.
Alışılmış bir şeyin dışında olduğu için aslında böyle şeyler yapmak da insanların daha çok ilgisini çekiyor.
Değil. Evet, evet, evet. O bu bambaşka. Yani bunda bütün ihtiyacınızı yani dışarıdan herhangi bir yardım almadan bütün ihtiyacını kendi karşılıyor.
Evet. Karşılayabilen bir ekosistem var.
Diğerlerinde mesela ya karavan parklara gitmeniz gerekiyor.
Maalesef.
Elektriği bir yerlerden almanız gerekiyor.
Doğru.
Ama bunlarda öyle bir sorun yok. Bu elektriği kendisi üretiyor.
Evet, doğru. Her şeyi, bütün ekosistemi kendiliğinden.
Tabii bunu da yani hem normal diğer karavanların gittiği her yerde kullanabiliyorsunuz. Artı olarak da bir yaylaya çıktınız, bir dağ bayıra çıktınız, bir kış sporları için bir yerlere gittiniz.
Evet.
Yaz kış hiç fark etmiyor. İstediğiniz yer, yani sizin off-road aracınız nereye girip çıkıyorsa bu da onun peşine girip çıkıyor yani.
Onun peşinden gidebiliyor. Diğer çekme karavanlarda genellikle MDF ve yan kullanıyorlar.
Kompozit kullanıyorlar.
Esniyor mesniyor. İşte önümüz kış maalesef.
Evet, patlama yapıyor.
Şimdi kışta nereye park edeceğiz? Kapalı alanımız var mı yok mu?
Ya
Bunda ise hiç öyle bir derdiniz yok. Bakın tek yekpare şekilde perçinleri hepsi sırayla atılmış.
yok yok kesin.
Gayet güzel. Aslında alınabilirsi daha yüksek, daha kapasiteli bir şey aslında.
Aslında evet.
İçeriye girdiğimiz zaman ise bizi neler karşılıyor?
Buyurun. İçeriye girdiğimiz zaman kapımızın tam karşısında şöyle ufak bir banyo ve tuvalet kabini olarak kullanıyoruz. Artı yolculuk esnasında eşyalarınızı da koyabiliyorsunuz.
Tamamdır. Koyabileceğimiz bir yer.
Sabitleme yerimiz var.
Evet.
Kaset tuvaletimiz var.
Doğru.
Yine banyomuzdaki musluklarımız şu şekilde uzuyor. Duş alabiliyorsunuz tabii.
Uzuyor ve duş, evet, başlığı olarak kullanabiliyoruz.
Evet.
Çok güzel düşünülmüş hepsi.
Yani.
İçerisi de gayet şu anda ferah yani. Öyle çok şey değil.
Ferah zaten yani karavan dediğimiz zaman ister istemez bazı şeyler kısıtlı oluyor.
Kısıtlı oluyor, minimal oluyor.
Ama burada ayakta da duş alıyorum. Buranın yeni perdesi var.
Evet. Var, var, var.
Tavanla beraber biz şu an hani fuarda şey olduğumuzdan dolayı onu takmadık.
Birleşiyor. Fuar alanında olduğumuz için evet. Tabii ki. Bu manuel sineklikli ve perdelikli.
Camlarımız yine
Bakın şöyle açtığımız zaman cırt cırtlarından hemen bir fermuar yardımıyla
fermuarlarını indirdiğimiz zaman yani ne kadar yağmur soğuk da olsa tavan açıkken kullanabiliyorlar.
kapalı. Evet. Tabii ki, tabii ki kullanabiliyorlar.
Yani su falan almıyor.
Evet. Tabii ki, tabii ki biliyorum.
Yani
Şimdi burada da bir yatak mevzumuz var. Bu üstü çektiğimiz zaman kendimize doğru.
Yine evet. Bu seyyar bir ranza sistemimiz.
Evet.
Bunu mesela diyelim ki iki kişi gidildi. Buna gerek yok. İşte bu bölümümüz komple yatak olduğundan dolayı burayı kullanılıyor.
Tamam. Bunu masayla birlikte mi birleştiriyoruz yoksa bu çekiliyor mu?
Hayır. Bu şekilde çekiyoruz.
Kanepe gibi.
Çek açar gibi.
Ha, harika. Tamam.
Sadece bunun şurada kanallarımız var gördüğünüz gibi.
Evet, evet, evet. Oralara geçirmek zorundasınız.
Yani oradan şu şeyden var. Baza ayağımız var.
Tamam.
Ağaçtan onu koyuyoruz. Açıyoruz. Burası bir yatak alanı olmuş oluyor.
Tamamdır.
Aynı zamanda masamızı dışarıda kullanabiliyoruz.
Çok güzel. Ha, portatif bir masa.
Sabit değil, portatif.
Evet.
Artı ufak bir çocuk var diyelim ki. Masamızı yine giriş bölümüne konumlandırıp şuraya konumlandırıp aynı süngerden de yedek süngeri var koyup bir çocuk yatağı olabiliyor.
Şuraya. Tamam. Ha, evet, çok güzel. Mesela burada da saklama yerleri yapılmış.
Tabii orada da saklama ceplerimiz var.
Tek tek. Burada Webasto'nun girişini görüyoruz. Ayarlama, termostatı görüyoruz.
Aynen bizim kumanda panomuz girişte oradadır. Ana şartelimiz, işte lambaların aydınlatma sistemlerimiz, yine ortam ısıtıcı ve bastonun sıcak hava üflediği yer, onun kontrol paneli.
Tamam. Paneli var. Çok güzel aslında, her şey minimalist düşünülmüş.
Evet.
Ya zaten bu hayatı sevenler, işte bir hafta gideyim, iki hafta gideyim, bir kafamı dinleyeyim.
Yani. Evet. Yani.
Yani karavancılık aslında çekme karavancılığı ve karavancılık bir yerde sabit durmamak.
Tabii. Amaç o zaten.
Amaç o, ama biz amacı dışında kullandığımız için maalesef ki insanlar karavancıları sevmemeye başladı.
Kullandığımız bazen evet. Doğru.
Tepki göstermeye başladılar.
Doğru.
Aydınlatma sistemlerinizde LED kullanmışsınız. Şöyle tepe lambalarımız var.
Yine tabii bu isteğe göre bunlar bizim şeyimiz şöyle okuma lambalı, bunu mesela kaydırabiliyoruz istediğimiz yere.
Okuma lambaları çok güzel. Aa, bakın harika yapılmış yine. Raylı bir sistemi var.
Raylı bir sistemimiz var.
O da çok güzel. O da uğraşılmış.
Tabii yine USB bölümü de var. Mesela nereye kaydırmak istiyorsanız.
Bölümleriniz var.
Yine LED lambalarımız şu şekilde dimmerlıdır.
Kısabiliyoruz.
Tabii.
Ha, çok güzel. Bakın şu şekilde böyle harika.
Kısabiliyoruz. Kısıp açabiliyoruz.
Gece loş bir ortamda oturmak istediğiniz zaman yatarken.
Yani mesela diyelim ki şimdi üst bölümümüzde dediğim böyle seyyar bir bazamız var, yatağımız.
Evet.
Burada bir yetişkin veyahut da iki tane çocuk yatıyor.
Tamam. Evet.
Oldu ki işte çocuklar yatmak istediler. Yatıyorlar. Şunlara dokunarak kapatıp yukarıyı kapatıp aşağıdakiler oturup yine normal muhabbetlerini edebilebiliyor.
Evet. Tamam, devam edebiliyorlar. Evet.
Yani evet, 50 litrelik bir buzdolabımız var.
Çok güzel. Bir tane buzdolabımız var ufak 40. O da güzel. Ya hepsi minimalist bir şekilde düşünmüş. İki kişiye yetecek.
Yani tabii.
İşte bir de çocuk olsun. Yeter.
Yani televizyonumuz da var.
Buraya televizyon da koymuşlar, ne güzel.
Televizyonumuz şöyle
Android televizyon bunlar sanırım.
tabii Android televizyon, yani internet üzerinden, yani IPTV falan bağlanırsa artık yani o anten olayları hem maliyetleri yüksek hem de çok kullanışlı değil.
Ha, internette çalışan. Evet, evet, evet. Bağlayabiliyorsunuz. Bitti artık. Evet, evet. Çok kullanışlı da değil artık. Çünkü onu ayarlaması vesairesi var.
Değil. Tabii aynen öyle.
Artık şimdi biz YouTube, Netflix, işte diğer platformları izlemek varken sana ne yapalım eski medyayı.
Yani aynen öyle. Evet. Tabii canım.
Peki, çok teşekkür ediyorum bana zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Çok sağ olun.
Ne demek?
Kendinize iyi bakın.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.